Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın Başsavcı Vekilim, Sayın Komisyon Başkanım, Sayın İdare Mahkemesi Başkanım, İl protokolümüzün değerli mensupları, değerli meslektaşlarımız, basınımızın güzide temsilcileri. Adli yıl açılışı onuruna tertip ettiğimiz resepsiyona hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Adli yıl açılışlarında özellikle bizler bakımından, barolar bakımından sorunların dile getirildiği, çözüm önerilerinin, tavsiyelerin dile getirildiği önemli alanlar olarak düşünüyoruz. Biz sabahki basınla buluşmamızda yeni döneme yaklaşık 1,5 yıldır hepimizi oldukça hem mağdur etti hem üzdü. Tam da bu süreçte şunu fark ettik biz. Tüm kötülükleri, tüm üzüntüleri geride bırakmanın, ulusça daha ileriye bakmanın, daha güçlü olabilmenin yolu biz diyebilmek, birbirimize sarılabilmek, birbirimizle yakınlaşabilip, empati yapıp birbirimizi anlayabilmek. Son zamanlarda sosyal medyalar başta olmak üzere birçok alanda bunun belli çevrelerce suistimal edildiğini görüp üzülüyoruz. En büyük temennimiz buradaki bu güzel fotoğrafın meslek odası başkanlarımız olmak üzere sivil toplum örgütleri, toplumun her kesiminden Hatay halkını burada görmek bizim için bu biz kavramını güçlendiren, bizim duygularımıza hitap eden bir fotoğraf olduğu için ve bu fotoğrafı burada birlikte gerçekleştirdiğimiz, oluşturduğumuz için Hatay Barosu ve şahsım adına öncelikle şükranlarımı arz ediyorum. Mesleki sorunlar dedik, yeni adli yıl açılışı dedik. Yeni adli yılla ilgili birkaç konuyu vaktinizi almadan özetlemek isterim. Çok hayati öneme sahip olarak gördüğümüz birkaç başlığı sizlerle paylaşmak isterim. Dileriz ki kamuoyu aracılığıyla sorun çözücü konunun muhatapları bunlarla ilgili gerekli çözüm mekanizmalarını hayata geçirsinler. Her şeyden önce her zeminde bütün baroların, avukatların, hatta hukuk çevrelerinin dile getirdiği hukuk fakültelerinin plansız artışı, hukuk fakültelerindeki eğitim standardının düşüşü hepimizin malumudur. Bu hem bakanlığın hem baroların hizmet planlamasını yapmasında çok ciddi handikaplar yarattığı gibi en önemlisi gençlerimizin geleceğini planlamasında, geleceğe dair değerlendirme yapmasında ciddi sorunlara yol açmaktadır. Ben hatırlıyorum 1987 yılında bir maça gittiğimde stadın önünde köfte ekmek aldığım bir seyyar satıcının seyyar arabasının üzerinde makine mühendisi, Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezun makine mühendisi diplomasını asmıştı.
Orada bir sohbet etmiştik. Sonra o bana sordu. Hukuk fakültesinde öğrenci olduğumu söyleyince, neyse ki siz bu sorunun muhatabı olmazsınız. Hukuk fakülteleri, hukukçuluk çok değerli demişti. Aradan geçen bu kısa sürede biz köfte satmıyoruz ama 150 liraya hayatını ortaya koyan, 200 liralık tevkil sayfalarında bulunduğu iş için hayatını kaybeden, katledilen gençlerimiz var, meslektaşlarımız var. Biz çok rica ediyoruz. Bir kere bu zeminde tekrar dile getiriyoruz. Dileriz ki hukuk fakülteleriyle ilgili planlama artık daha sağlıklı yapılır. Yeni hukuk fakülteleri açılmaz. Bu yıl sadece 3 tane daha yeni hukuk fakültesi açıldı. Biz bu sorunun çözümünü, sorunun çözümü noktasındaki yetkililerden ısrarla rica ediyoruz, talep ediyoruz. İkinci en önemli husus, biliyorsunuz hepimizin en açık saldırıya maruz kaldığı yer haciz mahalleri. Biz Adalet Bakanlığı'na da, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de Hatay Barosu olarak başvurumuzu yaptık. 18 Ağustos tarihinde Barolar Birliği toplantısında da bunu dile getirdik. Şöyle küçük bir düzenlemeyle, yasaya bir ilaveyle haciz sırasında kolluk bulundurma mecburiyetinin isteğe bağlı olmaksızın bulundurma mecburiyetinin getirilmesi avukatın güvenliğini sağlayan, adalete ilişkin, adalete erişim ve adaletin gerçekleşmesine ilişkin sorunları ortadan kaldıran, yargıya yönelik saldırıları bertaraf eden bir çalışma olacaktır. Bu başvurumuzun kabul görmesini, yeni yasama döneminde ele alınmasını, bu düzenlemenin yapılmasını diliyoruz. Burada değerli milletvekillerimiz de var, avukat milletvekillerimiz de var. Hatay'ın buradan seçilip giden aramızdalar. Ben hem hoş geldin diyorum hem bu sorumluluğu onların omzuna bırakıyorum. Lütfen Ankara'da bizim sesimiz olsunlar. Biz daha fazla avukat arkadaşlarımızın bu saldırılara maruz kalmasını istemiyoruz. Ama burada da bir parantez açıp teşekkür etmek isterim. Hem Sayın Başsavcımıza, hem Sayın İl Emniyet Müdürümüze, hem Sayın Valimize, Sayın Komisyon Başkanımıza Hatay Barosu'na gösterdikleri, avukatlık mesleğine, avukatlık duruşuna gösterdikleri sorunlar karşısında sundukları katkı karşısında barom adına teşekkür etmeden de geçemeyeceğim. Üçüncü en önemli problemimiz, biliyorsunuz Ceza Muhakemeleri Kanunu'na göre nöbete çıkan Ceza Muhakemeleri Kanunu'ndan kaynaklı sorunlarda en fazla sorunları omuzlayan, çözen genç meslektaşlarımız, CMK'da nöbete çıkan arkadaşlarımız hem yapılan işin önemine hem de asgari ücret ve ortaya konan emeğin dikkate alınarak CMK ücretlerinde yasal kanuni sınırların yükseltilmesini hakkaniyetli bir çizgiye çıkarılması dileğimizdir. Bu konuda da Maliye Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na sesleniyoruz. Diğer sorunlarımızı basınla sabahki buluşmamızda paylaşmıştık. Ben daha fazla bununla ilgili zamanınızı almak istemem.
Güzel bir adli yıl olmasını diliyorum Hatay için, Hatay avukatları için, Türkiye için, Türkiye halkı için, Türkiye avukatları, Türkiye yargı sistemi için hayırlı bir adli yıl olmasını diliyorum. Sorunların çözüldüğü, el ele verdiğimiz, adaletin tecellisinde omuz omuza verdiğimiz güzel bir yıl olmasını diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şahsım ve yönetim kurulu adına teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum, saygılarımı arz ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Hatay İdare Mahkemesi Başkanı Sayın Songül Meydan Özdağ'ı davet ediyorum.
Sayın Valim, ilimiz protokolünün sayın temsilcileri, çok değerli meslektaşlarım, değerli konuklar. 2021-2022 Adli Yıl Resepsiyonu'nda sizlerle bir arada bulunmaktan onur ve memnuniyet duyuyorum. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyor. Bağımsızlığımızı borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi ve yargı camiasına hizmet vermiş, aramızdan ayrılmış bulunan yargı camiası mensuplarını rahmet ve minnetle anıyorum. Pandemi sürecinde yaşadığımız şu zor günlerde adalet hizmetinin aksamadan yürütülmesinin temini noktasında tüm yargı mensuplarının üzerine düşen ağır sorumluluğun bilinciyle hareket ettiği muhakkaktır. Bu sürecin en az zararla atlatılmasında göstermiş oldukları özveriden dolayı tüm yargı mensuplarına ve tabii ki bu sürecin asıl kahramanları olan sağlık çalışanlarına huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Gerek pandemi süreci, gerekse ülkemizin bulunduğu coğrafyadan kaynaklanan zorlukları aşmak için dengelerin tekrar kurulduğu bu dönemde adalet terazisinin etrafında birlik içinde ve ahenkle çalışmaya her yıldan daha fazla ihtiyacımız var. Unutulmamalıdır ki ülkemiz karşılaşacağı her zorluğu milli birlik ve beraberlik ruhuyla aşacaktır. Bu vesileyle yeni adli yılın tüm yargı mensuplarına, çalışanlarına ve adalet bekleyen tüm vatandaşlara hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Konuşmasını yapmak üzere Hatay Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı Sayın Serkan Akman'ı davet ediyorum.
Evet, Sayın Valim, bu arada kendisine de Salih Valime hayırlı olsun diliyorum. Eskişehir'de tayini çıktı. Sayın Baro Başkanım, Sayın Başsavcım, Sayın İdare Mahkemesi Başkanım, çok kıymetli avukat arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. 2021-2022 Adli Yıl Açılış ve Resepsiyonuna katılımınız için teşekkür eder. Herkesi en samimi duygularımla, saygıyla selamlarım. Sözlerime başlamadan önce 2 gün önce kutladığımız 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ne katılan, canlarını bu vatan için veren başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Yine vazifeleri başında hayatlarını kaybeden hakim, savcı ve avukatlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Sayın Baro Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Bu geceyi organize ettiği için. Kendisi davetiyelere bizim de ismimizi yazmış ev sahibi olarak ama bizim bir katkımız yok. Tüm katkı Sayın Başkanımın, kendisine ve Hatay Barosu Yönetim Kurulu üyelerine ayrıca teşekkür ediyorum. Adalet teşkilatımız ve yargı camiamız için yeni bir adli yıl ve yeni bir çalışma dönemi başlıyor. Yeni adli yılın başta yargı camiamız olmak üzere ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Maalesef son 1,5 yıldır salgın hastalık nedeniyle her kurumda olduğu gibi bizim adalet teşkilatımızda da bir takım yargı hizmetlerinde aksamalar oldu. Duruşmalarımız ertelenmek zorunda kaldı. Bir takım tedbirler almak zorunda kaldık. İnşallah yeni adli yılda herhangi bir salgın hastalık veya deprem, diğer herhangi bir şey olmadan yargı hizmetlerini ve diğer kamu ve özel hizmetlerin yerine getirilmesinde bir sıkıntı yaşamayız inşallah. Duruşma salonlarında adalet mülkün temelidir yazar bildiğiniz üzere. Evet, adalet mülkün, toplumsal ilişkilerin, kısaca her şeyin temelidir. Demokrasinin, insan haklarının, hukuk devletinin, güçlü bir ekonomik yapının, kalkınmanın, refahın, huzurun, güvenliğin ve barışın teminatı bağımsız ve nitelikli bir yargıya sahip olmaktır. Adaletin, yargının olmadığı bir yerde kısaca ifade etmek gerekirse kaos olur. Adaleti mukim kılmak, adaleti sağlamak, yardımcı olmak sadece hakim savcıların, yargı teşkilatının değil, yasama ve yürütme organlarının, medyanın, vatandaşların, herkesin görevi olmasıdır.
Kanımca bu kapsamda yargı bağımsızlığı da çok önemlidir. Yargı bağımsız olmaya hem muhtaç hem de mecburdur. Ülkemizde yargı bağımsızlığı sadece yargı ve yürütme organlarından bağımsız olması olarak görülür. Bu erklerden bağımsız olmak tabii ki gereklidir, doğrudur, vazgeçilmezdir. Fakat yargı bağımsızlığı sadece bundan ibaret değildir. Günümüzde sosyal ve ekonomik hayatın karmaşıklaşması, özellikle teknolojik gelişmeler sonucunda hakim etkilemeye yönelik odakların sayısı ve çeşitliliği artmıştır. Yazılı ve görsel medyanın yanı sıra sosyal medyadan gelen baskılar, kamuoyu tepkisi, resmi ve gayri resmi sivil toplum örgütlenmeleri, hakimlerin bağımsızlığını etkileme potansiyeli taşımaktadır. Demokratik bir toplumda kamuoyunu ilgilendiren konularda haber vermek ve kamuoyu oluşturmak tabii ki basının asli fonksiyonlarından birisidir. Ancak dava veya soruşturmalar hakkında yapılan yanlı ve yanlış haberler halkın yargıya güvenini sarsmakta, yargının bağımsızlık, tarafsızlık ve dürüstlüğü konusunda kuşkuya neden olmaktadır. Görülmekte olan bir dava veya sürmekte olan bir soruşturma hakkında karar vericilerin tarafsızlığına ve adil yargılama hakkına olumsuz etki edecek haber ve yorumlardan kaçınılmalıdır. Bu anlamda herkesin yargıya güvenmesi, saygılı olması, özellikle medyanın bir dosyanın içeriğini bilmeden eksik veya sadece davanın taraflarından birinden alınan tek taraflı bilgilendirmeye dayalı olarak yargı mensuplarını hedef göstermekten kaçınması, kamuoyunu yanlış yönlendirmemesi son derece önemlidir. Tabii yargı mensupları olarak bizlerin de yapması gerekenler vardır. Sağlıklı ve hızlı bir soruşturma, hızlı bir yargılama, geciken adalet adalet değildir anlayışıyla çalışma mecburiyetimiz vardır. Türk yargısı olarak temel amacımız halkımıza kusursuz adalet hizmeti sunmak, adalete olan güveni daha çok yükseltmek ve kamu vicdanını tatmin etmek olmalıdır. Kim olduğuna bakmadan herkesin hakkını hukukunu korumak, kimseden çekinmeden, korkmadan hak edene hak ettiği cezayı vermek, suçsuz ise bir an önce takipsizlik veya beraat kararını vermek ve dosyayı sonuçlandırmak ana gayemiz olmalıdır. Meslektaşlarımın ekseriyetinin bu düşüncelerle çalıştığına inanıyorum. Vaktinizi daha fazla da almak istemiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunarım.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Açılış konuşmasını yapmak üzere Hatay Cumhuriyet Başsavcı Vekili Sayın Taceddin Pınar'ı davet ediyorum.
Çok değerli protokol üyeleri ve değerli konuklar. 2021-2022 adli yıl açılış töreninde sizlerle bir arada olmaktan onur ve memnuniyet duyduğumu ifade ediyor, saygılarımı sunuyorum. Yeni adli yılının ülkemize, milletimize ve Hatay'ımıza adalet, barış, huzur, sağlık getirmesini temenni ediyorum. Geçmiş yıllarda kaybettiğimiz fedakar meslektaşlarımızı, hain terör saldırılarında yaşamını yitiren yargı şehitlerini, polisimizi, askerimizi, vatandaşlarımızı, gazilerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Devlet ve millet kaynaşmasına son derece olumlu katkıları olduğunu düşündüğüm ve bu hafta içinde kutladığımız 30 Ağustos Zafer Bayramımızı da ayrıca kutluyorum. Yargı kurumu bir devletin büyük ve güçlü devlet olmasında taşıdığı rol tartışmasızdır. Bu sebeple biz hakimler, savcılar, avukatlar ve yargının tüm unsurları olarak yeni adli yılda da bağımsız ve tarafsız bir şekilde hukukun sağlanması, adaletin tecellisi için sonsuz bir özveri ve gayret ile çalışmaya devam edeceğiz. Adliyelerimizin milletimizin hizmetinde olduğunu bu vesileyle belirtiyor. Tüm meslektaşlarımdan ve mesai arkadaşlarımdan yargımızın bağımsızlığını, tarafsızlığını, adaletten ayrılmaz anlayışını ve güler yüzünü milletimize göstererek yargı millet arasındaki güven ortamının oluşturmasına gayret göstermemiz gerektiğini altını çizmek istiyorum. Sözlerime son verirken bu akşamki resepsiyonda emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyor ve tekrardan yeni adli yılının milletimize ve tüm yargı teşkilatımıza hayırlı olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başsavcım. Saygıdeğer konuklarımız, katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.